Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Hatice ablanın evindeyiz. Hatice ablanın evini yerleştiriyoruz. Mutfağını temizledik.
Merhaba.
Kabını kaşığını koyuyoruz.
Ali enişten oraları şuraları sildi. Orası sana kal.
Ee,
He.
Sana kal.
Eniştem oraları temizlemiş ben de buraları temizlemiyorum.
kolay gelsin sana da.
Sağ ol abla Allah razı olsun.
Anne dikkat et televizyona.
Düşmez de bir şey olmaz.
Televizyon düşer mi?
Televizyon şöyle ettim de şey yaptı ya televizyon dikkat edin.
E o.
Olma belki öteberi koymayı istemiyorum Ali. Çünkü onun arkasına petek metek bir şeyler akacak
Niye?
Şimdi e, şeyleri, çerezlikleri buraya koyup kaldırıp
diye. O yüzden çünkü bana boşalttırır herkesin. Şuraya Allah'tan ki şeyi düşürdü de Fatma bu.
boşaltırsak boşaltırız.
Ha, şuralara koyacağım. Yine ötekileri koymaya, şöyle neyin gene koymaya.
Evet he.
Şurayı belki şey yapar. Şunu alıp da şurayı
Şuralara bir zarar olmaz. Çerezlikleri kaldıralım.
Evet evet onlara bir şey olmaz koy oraya.
alıp da e, şunu alıp şunu alıp sokup
He.
Şeyin fazla kullanmadığı bardaklardan bile koyabilirsin.
petek koyacak gibi.
He he.
He.
Altı, onları alta koy, onlara.
Anne şu leğenin içinde vardı sunumluklar.
Bardak ama şunu sokar Fatma bu şunu sokar petek petek gidelim
Sunumluk şeyleri. Şu mavi leğende. Mavi leğen. Anne mavi.
Mavi şu mu?
bakalım. Devir daim su şey yaparsa değil petek yağlayacak oraya.
Ha mavi şu. Ha, ha şunları diyorsun.
Bir de şu orayı şey yapmadı sorma. Ora olmadı. Bilmiyorum.
Nereye?
Yani şu ora biraz canım sıkıldı. Şu oraya şu oraya.
He o ay orada benimki de öyle Hatice.
Ali de diyor ki şunları yaptırmasaydım da diyor şunu.
Neyi?
Deminden. Şunu şunu. Şurayı diyor. Geç. Yaptırmasaydık diyor. Ocağı şuraya koysaydım ya diyor.
Evet he öyle olabilirdi.
Ama baharatlıkla neyin neyin nereye koyacağım?
Öyle olabilirdi. Bak şu da şu da şöyle şunlar da şu dolaplar. Şimdi birisi şöyle konaydı, biri onun üstüne şöyle konaydı. Öbürü de şöyle al öyle geleydi o şey. Güzel, o öyle de güzel olurdu.
Burada yer varmış.
Ocağında burada olurdu.
Buradaki sunumlukları, çay tabaklarını, bardaklarını çoğunu buraya koyacağız.
Şunu yaptırın.
Şey var ya.
Bardak altlarını falan buraya koyalım.
Böyle
Orada küçük bir yer
Bardak altlarını falan
sana bak
yok ya.
aynen.
ocağın yine şöyle kullan.
Buraya koyalım dedik. Onları diziyor annem.
Böyle ocak şuraya gelse buraya gelirdi.
Olmuyor.
Bunu da rafını da şöyle koyardı.
Şura olmuyor.
Şurayı da demin düzelttiler.
He, öyle.
Çünkü ne ben diyeceğim yine şunları mı koyun oraya?
Şuraya kaşıklarını koyduk.
Olmuş olmuş bozmasın yani.
Şu şekilde.
Gayla, hayır şimdi ellemez yok.
Bundan yok yok kalan geçti.
Şurayı da bardaklarını dizdik.
Hayır, hayır, sen, sen araya iş çıkartıp
Bir tek şuraya yok yok bir tek şuraya işte.
Çok bardağı varmış da. Şu şekilde.
Takma oraya da sen de atınca takıp
Şey yap ben ya ben takmıyorum.
Sığdırmaya çalıştık.
Ali boşa şey yapmıyor.
Şuraya da günlük tabaklarını falan koyduk.
Onu boştan boşa şey yaptım ben buraya
Şu şekilde.
Güzelce yerleştirdik böyle.
kullanılmıyor.
Aynen.
Benim ben takmıyorum.
Şuraya da misafir ve kahvaltı tabaklarını falan koyduk.
Ee,
Hı.
Şuraya altında borcamları falan var.
şeyim iyi, ona bir şey demiyorum. Şurayı ben şey hoşuna gitmedi.
Hani şu borcamlar da şu kutunun içinde de var.
Alacağım. Aldık aldık.
Şurayı şöyle bak.
Şu şekilde.
Ha, daha da çıkanları koyarım.
He, şura şöyle.
Hani daha çıkanları koyacağız.
Buraları misafirliklerini kullanmadıklarını.
Şura şöyle açılıyor
Aynen.
He, orada gidiyor arkaya.
pencereyi.
Burayı da böyle tabaklarını koyduk.
Şurayı orayı şey
Çay bardağı altlarını. Şuraya şeylerini koyduk.
Onu düz.
Şurayı yaptırmasaydım diyor.
Küçük tabaklarını.
Şurayı senin gibi şu ortaya yaptıraydım diyor.
He.
Şura boş Diyor, baştan başa tutturdum diyor. Şu koy olmasaydı diyor şöyle.
Daha da diziyoruz. Ortalıktan kalksın diye.
He.
Adına şu sede nasıl şöyle yapacağım.
Şöyle bir an önce kaldıralım ki ortadan kalksın.
Aynen çok fazla malzeme var şöyle.
Şu şekil.
Ortadan kalktıkça düzene girer zaten.
Güzel. Aman eğer bakma Evet, sen güzel ol.
Aynen her şey yeri belli olursa.
He, o benimkinden yaptırsaydım şurada kendiniz de yemeğinizi, kahvaltınızı ne şurada yapardınız onu.
Zaten yemek masasını şu küçük yemek masasını buraya koyacaklar.
Camı buraya koyacağım. Zaten şunu Allah izin verirse o öbür masayı oraya koyacağım.
Abla senin evin nerede?
Ben daha
Şu yeni yapılan ev senin mi?
O yok.
yok benimki aşağıda.
Onunki görünmüyor.
Ha, şurayı da yeni yapıyorlar.
Ha, çatısı görünüyor.
Mavi çatısı.
Çatısı görünüyor.
Şu görünüyor.
Ha.
Şu kırmızı şey.
Şurası. He ha şu. Gel. Şeyleri oraya mı koydun? Bardak altları.
He, çerezlik yerini buraya koydum, bardak altlarını buraya koydum.
Fatma bu. Soğumayınca ne kız?
Evet evet. Ha ben de getirdim öyle duruyordu. İnan ki bizim
Şeyleri aldık.
Bu arada mutfak dolapları da çok güzel olmuş.
Bir Ankara'da geçen aldık lavabo oranın.
<laughs> Çok güzel duruyor.
Hı?
Raf falan yapmış eniştem karşıya.
Su açarım da lavabo olmayınca yok yani.
Çok güzel olmuş.
He, su var. He, senin tam şeyden var su.
Ankara'dan bağlanmıyor.
He, bizim o da yok. Hadi size kolay gelsin.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz.
İşin yoksa oturaydın.
İşi, vallahi işim çok.
Kahve içeydik diye acaba öyle.
Şey suyun yerini kazıyor.
Ha?
Suyun yerini kazıyor.
Kepçe.
Kepçe etmemiş, taşla diyor. Taşı biz de demirle kırıyor.
He, şey yapıyor.
He he.
Tamam Fatma abla.
Hadi görüşürüz.
Ankara'ya ne zaman gidiyorsun Allah izin verirse?
Vallahi ben de 10 gün 15 güne kadar gideceğim.
Vallahi
Şöyle bakılınca Hatice ablaya çok şey almışız.
Aynen bayağı bir şeyler almışsın.
Eşlik diyor.
<laughs> Çorum evine bayağı eşya almışız.
Şey görmedim. Eşlik ekmiyor. Dört gözümün içine bakıyor.
Bakın şöyle çerezlikleri koydum. Bardak altlarını buraya koydum.
Ben
Fırınlı sobayı alamıyorum.
Hemen elinin altından çerezli alalım verir buradan.
Daha da çıkar şimdi koyarız.
Bir şimdi sırayla yeni fırınlı soba
Zaten mutfak burası.
Aynen.
alacağım bir tane.
Evet.
Sırayla oturup.
Daha da çıkıyor.
Daha çıkar. Suların içine koymuşlar ya belli olmuyor şeyler. Bak anne mesela günlük tabakları hala dur burada duruyormuş görmedik.
Bir tane şortum. Bir tane şortum Allah izin verirse.
Ha işte daha da çıkar. Kartonlardan çıktıkça yerleştiririz.
Bilmiyorum şuraya sırayla nasıl gidecek.
Ha, Yani. Onlar da kahve yanı sulu bardağı.
Evet sen öyle olacağını bilmiyorum. Aldıydım ben ne bileyim. Şu şeyin televizyonu altına
Şunu yaptım ya, onu oraya televizyon.
Zaten diyor.
Fincanlar da oraya.
Tezgah falan her şey çok güzel olmuş.
Aynen. Yerleştirdikçe buralar daha da güzelleşir.
Aynen şu an kalabalık olduğu için böyle görünüyor. Mutfak dolapları falan çok şık duruyor. Anne al bunu sepete de al.
Hı?
Şu sepete de al.
Ne?
Açıldı ne var? Otunu yırtıp taşıdı.
Kaçtık kaçtık.
Hem ortalık açıldı gitti. Değil mi şimdi?
Aynen masayı top şey, eşyalar katınca ortalık toplandı. Eniştem sinirleniyormuş. Ortalık dağıldı, eşya sığmıyor, mutfak küçük. Bir şekilde yerleşince her yer kalkıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
İyi oldu ya.
Şöyle gösterelim.
Yerleşince ara ara neler.
Arkadaşlar bardaklarımızı buraya koyduk bu şekilde.
Buraya artan bardakları buraya koydular dışarıda kalan.
Şöyle çerezliklerimizi koyduk. Şimdi buraya kombi takacaklarmış. Buraya bir şey yerleştirmiyoruz.
Yer açıldı.
Kombi petek açılacakmış buraya.
Öyle ağır ağır kendi açıldı.
Öyle burayı yerleştirdik. İşte çaycımı da alalım burada.
Şimdi enişte aslında
Bakın ben buraları topladık böyle açıldı bayağı tezgah. Kocaman oldu.
kettle'ın yeri orası olsun. Ağır.
Evet.
Şurada su olur da bence orada daha iyi kettle'ın yerine.
Aynen orası daha iyi olur.
Aynen orası.
Bence bence orayı iyi.
Şu şekilde yerleştirmeye çalıştılar.
Daha gayet de güzel oldu. Daha ne olsun?
Ama vay suyu damlattım.
Ne oldu? Su mu var zannettin?
Kız
Lavabo çalışıyor sandı.
çalışıyor sandım da aktım ya.
Aklım güzel Hatice abla.
Anam beni gebertecek.
Şöyle kettle'ımızı da koyalım yerine.
Şu iyi oluyor her çelik.
Şimdi şunu.
Şu neymiş şuradaki duran?
O enişte parfüm.
O neyi bilmiyorum ki. Topluyoruz. Topladıkça da işte e, şey
Parfüm parfüm.
Bakayım kokusuna.
yapılıyor. Parfümmüş bu.
Parfüm enişte parfüm. Süslü kadın parfüm.
Hemen elimden al. Enişte parfümüne bakacağız.
Kolay gelsin güzel para.
Parfümünü bulduk da bakacağız neymiş diye.
Süslü kadın parfüm. Ortalık bak açıldı gitti. Yırtınıp dokuyordum.
Ha. Bakayım kokusuna.
Şeye kalkıyordum ne güzel diyor o köşeye, tencereye.
Erkek parfümü
Şey mi iyi o zaman.
Ee, orayı da bir şuraya ciksene
güzelmiş.
Evet.
başka bir sıkıntı yok.
Bunu yatak odasına koyun. Burada
Tamam onu
Vardığına
durmasın.
kesinlikle yatak odasına koyalım.
Güzel mi?
çağırdığına kalma.
Çok güzelmiş.
Evet çok güzel kokuyor.
Güle güle kullan.
Ah sığmadım.
Sağ ol teşekkür ederim.
Bunu yatak odana dolaba koyalım işte.
Aynen.
Gülcan'dan hediye.
Eğer güzel hediyesi mi?
Evet.
Sine bunu yatak odana.
Şu lavabomuzu daha var mı kız? Suyumuz yok kız.
Ge.
Bakayım.
Orayı bir hallet kız. Hep Sallanıp dokuyor sağda solda.
Enişte daha da sular aksın gitsin.
Demeyim demeyim diyor.
Arkadaşlar buraları böyle güzelce yerleştirdik. Bardaklarımızı, çanaklarımızı, kaşıklarımızı, tabaklarımızı. Ortadan bayağı bir döküntüyü topladık.
Yavaş anne.
Eline koluna sağlık.
Şöyle. Şu şekilde.
Bir kere can bin kere.
Bunlara günlüğünü falan Hatice abla böyle aşağı inip alması için daha rahat olsun diye.
Pek güzel oldu eline sağlık.
Şuraya tencerelerimizi koyduk güzelce yerleştirdim.
Bakalım.
Şu alta kullanmadıklarını, üstte günlük kullandıklarını yerleştirdik.
Daha biraz daha.
Daha da çıkarıp zaten yerleştiririz.
Sümbül şunu şu şey
Burası çamaşır makinesi yeri kapaklı.
Olur aynen.
Burası bulaşık makinesi. Şu, şu lavaboyu daha eniştem takacak onun altına bir şey koymadık. Arka kısma gelenlere Lavabo dedim kız.
Benim hesap lobo diye, labo demiyor. Lobo dedim.
Arka kısımlarına kullanmadıklarını koydum ya Hatice ablanın.
Ola onarılacak diye bir şey koymadık.
Ee, fazla malzeme koymadık çünkü daha enişte burayı yapacak.
Şöyle şu şekil. Onu yapacak.
Şimdi buraları falan bir sileceğiz, toplayacağız.
Bir tek sığarsa bunu da böyle şimdi koyayım da.
E şimdilik böyle koyalım ki.
Ee, ikinciden iş yapacak ya.
Bu ne? Bu da yağ mı?
O su kullandığım her yüzü kirli.
Yağ.
Senelik yağımız işte.
Zeytinyağı mı bu?
He zeytinyağı kullanıyordum ya.
Şunlar.
Şunları alalım buradan.
Şu tarafa da baharatlı falan koymuş.
Aynen. Onu ha şuradan ağır sümbül şurayı.
Daha dizeceğiz.
Onu belki kote yaparsam neyim diyeyim.
He.
Kıyamadım. Yok sana ha, yırtılmış.
Yok güzel oldu, temiz oldu.
Tamam.
Bayağı bir toparladık ortalıkları.
Bunları da bir yere koysak ne olur?
Şu alt çamaşır suyunu da oraya koy.
Çamaşır suyu değil bu.
Aynı ayran o.
Ay bu ayran mı? Ay ben buna çamaşır suyu bidonu zannettim.
Ayran ayran.
Ay
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu da alalım.
kafam gitti. Ne bileyim ben şöyle duruyor ya çamaşır suyu zannettim bunu.
Ama sümbül.
Estağfurullah.
Demin boş bir şişeler vardı işte.
Şu köşene de çok güzel bir airfryer yakışır. Ya da hamur makinesi. Airfryer ya da hamur makinesi.
Hepsini nerede buluyor?
Enişte duyuyor mu?
Enişte.
Dur dur enişteler hemen bana. Eniştesi. Bak bir istekleri var. Bir buraya gel bir şey diyorlar.
Şu köşeye çok güzel olur. Neden olmasın?
Hadi İşine hiç gelmiyor.
Heh söyle.
Anne söyle.
Söyle.
Şu köşeye diyorum bir tane airfryer güzel olur.
Elfire ne oluyor?
Hatice abla istiyor ya kızartma makinesi.
Kızartma makinesi.
He.
Şu köşeye çok hoş olur.
Hatice duydun mu alabilirsin.
Hemen değil ki.
Nasıl olmuş yenge bunlar?
Güzel oldu yok. Gayet iyi.
O biraz büyük kaşıklık alır gibi oluyor değil mi?
Kestim ben. Biz kestik Hatice
Kestim.
Kestin mi?
ablayla.
Yok bir de e, daha iyi etmişsin.
Şöyle sığmıyordu ki böyle koyduk kaşıkları da buraya koyak dedik.
Şöyle sıyırdı da.
Şimdilik böyle idare edin.
Tamam.
Kestim vallahi.
He. Sonra istiyorsan içine bir tane kestirirsin büyükçe bir şey.
Evet tamam.
Yok iyi oldu iyi.
Bardakları da buraya koyduk, sığmayan da şuraya koyduk böyle.
Aa bu bu kadar bardağı hep kullanacaksınız mı?
Kullanıyoruz ne var?
Misafir gelse hepsi gider enişte.
Onda da ne var ya
He.
Bak ben bir şey aldım mı neye alıyorsun diyor. Bezleri ne güzel sermişim.
Ya.
Hı hı.
Fazla fazla alıyorsun diye kızıyor bazen.
Şimdilik biz böyle serelim de ben onların altlarına şey kestireceğim.
Muşamba.
Hı hı.
Çekmiş ha. Şuraya.
Muşamba gibi.
Arkadaşlar evimiz gittikçe güzel oluyor.
İyi oldu.
Aynen.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Daha bunun üstünde, daha bunun. He he, daha bunun üstünde. Motorların şeyi gelmiş. Ne?
Balkonu dağıtmışlar. Balkonu şimdilik toplamayacağız biz. Önce içeriği bitirelim. Sonra buraya cam balkon falan yapılacakmış galiba. Zamanla zamanla buralarda toplanır. Zaten ihtiyaç oldukları şeylerini falan topladık bayağı bir. Fazla bir, bir şey kalmadı. Şu kartonlar falan aşağı inecek. Çok güzel manzarası var. Bugün hava da çok güzel. Hiç esmiyor. Dışarıda otursan güneşte hiç üşümezsin. Bugün hava bayağı bir güzel. Yazın maşallah güzel olur buralar. Hatice abla gel burayı cennete çevirir. Eniştem çok becerikli maşallah yapar onu. Hı.